Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte birbirinden güzel ve anlamlı aşure günü mesajlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Allahu Teala bizleri birlikten, beraberlikten, iyilikten, güzellikten ayırmasın. Muharrem ayı herkese hayırlı olsun. Aşure paylaşmaktır. Aşure gününüz kutlu olsun. Akıllı ol ey nefsim ve bu fırsatı kaçırma. Senin bu kadar günahların arasında bu tür fırsatlara ihtiyacının ne kadar büyük olduğunu unutma. Tövbe et ve Yüce Allah'a dön. Aşure günümüz mübarek olsun. Allah'ın nuruyla ümmetini selamlayan gül yüzlü Nur Peygamber'in şefaati üzerimize olsun. Tuttuğunuz oruçlar, dağıttığınız aşlar ve aşure gününüz hayır olsun. Bu yıl İslamiyet'i anlamayı ve hakkıyla yaşamayı tüm kullarına nasip etsin. Kainatı nuruyla aydınlandırsın. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olur, olsun. Allahü Teala birçok duaları aşure günü kabul etmiştir. Dualarınız, ibadet ve orucunuz kabul olsun. Bu videomuzda sizlerle birlikte 5 adet birbirinden anlamlı aşure günü kutlama mesajlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.